Herkese merhaba. Şimdi kavanozdan saksı yapmaya çalışacağız. Bunun için önce bir yumurta kabına ihtiyacımız var. Yumurta kabından istediğimiz gibi parçaları koparıyoruz ve istediğimiz şekillerde koparmaya devam ediyoruz. İrili ufaklı istediğiniz büyüklükte parçalar elde edebilirsiniz.
Busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Ben saksı düz olsun istediğim için bu baş kısmını kesip atmaya karar verdim. Bunun için havya kullanıyorum. İyice ısıttım. İlerletiyorum yavaş yavaş. <laughs> Bazen de ilerletemiyorum.
Where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Sıcaklığın etkisiyle istediğim şeye kavuşuyorum.
Remember the days we were young.
Yumurta kartonundan hazırladığımız bu küçük parçaları şimdi kavanozumuza yapıştırmaya başlayacağız. Silikon tabancası yardımıyla parçanın üzerine biraz silikon sıkıp yapıştırıyorum. Aralarına boşluk bırakıyorum ve parçaları istediğim gibi, dilediğim gibi kafama göre yerleştiriyorum.
No idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Şimdi bu lastikler ne dediğinizi duyar gibiyim. Ben bu saksının bir tarafını beyazla boyayacağım. Bir tarafında da elimde biraz rölyef pasta vardı. Boşluklarını onunla dolduracağım. Hangisinin daha iyi durduğuna bakacağım. Bundan sonraki projelerimde ona göre istediğimi yapacağım. Şu anda beyaz boyayı sürüyorum. Akrilik boya sürüyorum.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love,
İşlemi bitirdikten sonra metalik bir renkte boyamaya başlıyorum. Ama biraz kurumadan boyamaya başladığım için renk tam kendini şu anda göstermiyor. Daha sonra <laughs> gösterecek. Biraz aceleci olduğum doğru.
once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Boşluklarını beyaz boyayla boyadığımız bölgenin boyaması bitti ve şimdi rölyef pastayla yaptığım bölgenin boyamasına geçeceğim. Rölyef pastalı olan bölgenin boyamasını daha kolay yapmış olsam da rölyef pasta uygularken biraz daha zorlandım, dar bir alanda olduğu için. Ama ikisinin de sonucunun güzel göründüğünü düşünüyorum.
Free, basic getting sprung.